Senin, senin sarı kartın var, kontraya çıkıyor.
Böyle yapıyor, böyle yapıyor.
Yani niye ikinci yani niye ikinci sarıyı göze alıyor ki yani Göztepe?
Orada şöyle dokunsan bile sarı yiyorsun zaten.
on kişi normal, doğru kart, kırmızı kart. Ya neyini anlatıyorsun ya? Biçtin sabahtan beri herkese.
Çekmişsin, itmişsin.
Sarı kartım var. Bırak, sana mı düştü? iki üç kişi kovalıyorsunuz. Allah Allah. Şuraya bak. üç kişi kovalıyor. Geldin sen yapıyorsun.
Sağdaki adam da alırmış ha.
Allah Allah. Ne yapıyorsun ya?
Sen nasıl bir insan? Ne oluyor oğlum?
Sarı kart! Sarı kart!
Verdi. Verdi. Kırmızı kart çıkmaması enteresan ama kaç tane sarı çıktı ya?
El kulağında.
Çıkar mı?
El kulağında. Fenerbahçe bir hata daha yaparsa kırmızı kartı yer.
Sarı kart.
Yerde kaldı.
Sarı kart tabii.
Kart. Sarı kart.
Aha kırmızı kart. Aha kırmızı kart. İlk kırmızı çıktı. Göztepe on kişi.
Sana kırmızıya gidiyor diye.
İkinci sarı kırmızı geldi.
Ben sana demedim kırmızıya gidiyor diye. Ve şimdi Fener'de sıra.
Fener de görecek o.
Fener'de şimdi sıra. Bak göreceğiz. Her an kırmızı kart yiyebilir Fener.
Kim görür onu da söyle.
O şey, Oscar
Karşı karşıya kaldı. Şut atmak yerine pas deniyor. Vuramıyorlar. Bir şeyler oluyor. Atamıyorlar ya. Ya bu Göztepe'ye bir şeyler de kasap artık ya.
Gez göz arpacık ne yapacık dediğimiz dakikalar geldi.
Bir tane saplat şu Göztepe'ye ya.
O zaman Sinerjiyi yolladık buradan Göztepe'ye.
verdik.
Geliyor. Bak Fenerler gitti, gol geliyor.
Haydi oğlum. Haydi oğlum Serbest vuruştan.
Haydi. Bunlara güzel bir sürpriz hediye hadi.
Ha, gelir mi be kasap?
Gelir gelir. Daha demin gönderdik bak.
Ne yaptın lan?
Ters mi tepti lan sinerjimiz?
Faul yapma. Faul yapma.
İkinci kırmızı. Hemen kırmızı.
Bak kırmızı geldi ya.
Biz mi yedik?
Göztepe kırmızı yedi. Var bekliyorlar.
Yanlış adama sarıyı verdi. İkinci sarıyı kırmızı.
Nasıl yanlış adama lan?
He, adam diyor ben değilim diyor faali yapan. Faali yapan otuz dokuz numara. Sarıyı görmesi gereken oyuncu.
Dokuza bakayım bir dokuza.
Lan itekliyor zaten.
Buradan belli olur.
Kanka dokuz numara numara önüne de koymuş ama.
Direkt dokuz numara.
otuz dokuz direkt itekliyor yani. İlk müdahaleyi yapan.
O da ayağının önüne koymuş. Takılıp düşmüş adam doğal olarak.
Sonuç olarak Göztepe on kişi arkadaşlar.
Düş oğlum düş. Düştü mü veriyor düş. Geri zekalı beyinsiz.
Ananı sikeyim, topu kaldıramadı.
Vurdu lan kaldıramadı. Ananı avradını sikeyim sarı
Semedo yerde kaldı. Kart. Sarı kart. Kırmızı karton.
O değil yapan.
Ben dokunmadım diyor.
O değil yapan.
Takım arkadaşını gösteriyor. İkinci sarı kırmızı geldi.
Yapan o değil.
Yasin Kol.
Janderson da o noktada. Bu anı göstererek
İlk yapan dokuz otuz dokuz Ercan ya.
ardından itiraz vardı. Yine Sarı kart sana dedi, ikinci sarı kart ve kırmızı çıktı.
dokuz mu? Ay oyunun içinde olmazsa tabii canım bir şey diyemem.
Göztepe'nin golcüsü.
Bunun da teması var. Ha siktir git lan. Teması var pezevenk.
Gördü. Ev sahibi sahada on kişi kaldı.
Geri zekalı salak. Beynini sikeyim senin.
O ayrı salak, friki vuran ayrı salak.
İrfan Can Kahveci orta.
Hocam o da sarı kart. Bu da sarı kart. Doğru karar.
Kırmızı kart
Oo. Göztepe.
Dokunmadım diyor.
Ne oldu lan?
İkinci sarı kırmızı geldi.
Göztepe kırmızı kart gördü. dokuz numaralı Juan e, oyundan atıldı. Ben dokunmadım diyor. E, tekrarında bir göreceğiz. dokuz numaraya bir sarı kart. İkinci sarı karttan kırmızı çıktı ama müdahale otuz dokuz numara yapıyor gibi sanki. Evet, Göztepe sahada on kişi, dokuz numaralı formasıyla Juan. E, on dakika içinde iki sarı karttan kırmızı kartla atıldı. Vallahi ikisinin de müdahalesi var gibi arkadaşlar. Böyle yani hem otuz dokuz numara yapıyor. E, dokuz numarada bacağının şurasıyla e,
Üflese daha çok etki.
Üflese daha çok etki olacak. Vallahi hakem.
Bir daha aynı kenara ya.
Ya şimdi VAR'a gidecek. Penaltı bakacak. Evet, bekliyoruz arkadaşlar. Klasik Fenerbahçe'nin son dakikalarda almak istediği şeyler. Bakıyoruz. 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 Evet, ufacık darbe var. Cenk Tosun sanki Kalaşnikov mermisi yedi. Bakıyoruz. Evet.
Abi hiç abartılacak şey yok ya.
Evet. Evet, bakıyoruz. Cenk. Cenk futbol oynamaya oynamaya oyunculuk dersi almış galiba. İzliyoruz. İzliyoruz. Penaltı verirse artık ne diyeyim yani buna. Bana göre penaltı penaltı değil bu. Sence kardeşim?
Değil abi.
Ya
Çünkü ceza sahası dışı yap faul vermez ya normal hakem.
oyunculuk dersi almış ya Cenk Tosun. Önüne alsa Bak hayır.
Yine sarı verdi birine. Ne oluyor oğlum?
Önüne alsa, pası içeri çekerse belki tehlikeli bir atak olacak.
Ya onda onu yapabilecek şey var mı sence? Cenk Tosun diyorsun ya.
Evet arkadaşlar, izliyoruz. Fenerbahçe'yi kurtarma operasyonu
doksan artı iki.
Var mı yok mu? Ligin daha başlangıcında var mı yok mu?
Abi lige niye böyle başladı?
Cenk Tosun öyle bir attı ki kendine.
Dünyanın-
Mert Hakan attığı vardı ya bir tane. Sonradan öyle çıktı canlı yayınlara şey dedi ya. Çok, çok abarttım ben de gördüm diye. Aynısı. Ha VAR'a gidecek. <laughs> He Joker.
Joker. Bakalım. Hop, hiçbir şey yok. Almış küçücük darbeyi atmış. Oyunculuk dersi. Muhteşem bir oyunculuk. Hiçbir şey yok. Abartma. Bak bak verecek verecek Fener'i kurtaracak. İzle. Ya utanıyorum ya. Bu ligden utanıyorum vallahi billahi. Utanıyorum ya. <laughs> Abi şaka ya.
Amrabat'ı yanına çağırdı. Fenerbahçe penaltı kazanıyor.
<laughs> Of. Yapı mapı diyorlardı. Nerede bu yapı?
Karar. Penaltı.
Bu ne oğlum? Yani bu bu
Ya buna dünyanın hiçbir yerinde vermez.
Abi buna hakemi aldatmaya yönelik sarı kart vermesi lazım ya.
Aynen öyle. Ya lige niye nasıl niye böyle başladık?
Göztepe'ye kırmızıyı verdi. Var olmamalı abi.
İlk maç böyle olmamalı ya. Yeter artık.
Abi vallahi.
Şu maç beni on yaş yaşlandırdı ya.
Bak arkadaşlar bize de eğer ona yaranıyorsun buna yaranıyorsun derlerse çıksın gitsin. Yemin ediyorum çıksın gitsin. Futbol bilgisi olan şuna penaltı vermez abi. Bu ne, bu şey oyunu mu ya? Deyince basketbol oyunu mu bu ya? Deyince faul, deyince faul. elli tane faul oldu la. Şuna penaltı verdiler ya. Sevinen adam değildir ya. Sevinmiyorum kardeşim. Atarsa tabii o da. Ah, Allah Allah. Aha. Yüce Rab, Yüce Rab. Allah. Yüce Rab. Ya Rab ya. Ya. Bazı şeylerin kötü bitmesi lazım ki iyiyi bulalım. Anladınız mı? Bazı şeylerin kötü bitmesi lazım ki iyiyi bulalım. Kötü bitsin. Her zaman böyle aradan sıyrılıyoruz. Aa bak yine tekrar atacak bak. Bak görürsün. Bak görürsün. Çizgide ayağı be.
İçeride.
İşte Talisca yine geldi. Savunma hemen geldi o noktaya, kalabalıklaştı.
Gol var orada.
Penaltı bekliyor. Cenk Tosun penaltı bekliyor.
Hayır.
Herkes şu anda hakemin başında.
Fenerbahçe be. Ulan Fenerbahçeli yapıyor faulü.
Bekliyor.
Hadi orada bir şey yok. Hadi çıkın.
Pozisyon bu.
Orada hiçbir şey yok. Hadi yallah.
Sarı kart elinde.
Sahtekarlar.
İrfan Can'ın itirazı vardı.
Ayağına basmış adama vermiyorsun.
Sarı kart ona çıktı.
Orada bir şey yok. Hadi yallah.
Ayağına basmış Göztepe'nin be.
Evet.
Dinliyorum, sakin diyor.
Ahlaksızlar. Hadi yürüyün lan.
Yaşananlar bunlar.
Sahtekar herifler sizi.
Ceza sahası içinde.
Atıyor kendini yere. Atıyor kendini yere ya. Buna göster sarı kartı.
Ayağına basana vermiyor. Şuraya bak numaracı. Sahtekar seni. Puh!
Bence Bence penaltı.
Rezil herifler. Hadi oradan.
Ay hiç penaltı değil Cengiz Han.
Hele bir versin de bak nasıl karışıyor ortalık. Hadi. Hadi sen şuna ayağına basana vermedin. Sen şuna bir ver penaltıyı da bak nasıl karışıyor ortalık. Hadi bakalım. Sizin ağzınıza sıçar mıyım sıçmaz mıyım ben?
Olun dedi, uyardı oyuncuları.
Artık yeter.
Etrafından.
Artık yetti artık bu rezillik ya.
Bekliyoruz.
Ama tartışmaya açık bir pozisyon.
Bu rezillik yetti artık.
Yani net bir penaltı değil. Penaltı verilecekse Cenk Tosun'u aldırıyor.
Bu rezillik, bu-
Darbe, darbe var. Galatasaray'a geçen, geçen gün verilen penaltının aynısı. Ha, Galatasaray'a Galatasaray'a verildi mi?
Rezillik bu rezillik.
Verildi.
Ya hadi ya yeter ya. Ne alakası var ondan bunun ya?
Galatasaray'a da verildi.
Alakası yok. Ulan en ufak bir darbe yok.
Bu pozisyonun aynısı Galatasaray'a verildi. Bak
Ulan Allah kahretmesin sizi be. Ulan rezil var. Ahlaksız var. Ulan ahlaksız var. Ayağına bastığı zaman niye çağırmadın ulan? Rezil herif. He? Adamın ayağına bastı Göztepe'liyle. Niye vermedin orada çağırmadın? Rezil herif.
Pozisyon bu.
İnşallah penaltı verir atamaz.
Hadi oradan orada bir şey yok hadi.
İtirazlar.
Orada hiçbir şey yok. Hadi yani.
Çakmış çakmış.
Hadi yürü. Sıçarım öyle çakmaya ulan. Sıçarım böyle futbola ben.
Öztoprak'la.
Adam bastonu bastonu bıraktı.
Amına kodumun.
Ve penaltı. Mümtaz Reis sezonun ilk balkon sefası.
Bu arada Mourinho
Asil. Asil. Oğlum. Ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum?
Penaltı kazanıyor.
Baba gel izle penaltı gel.
Ya sıçarım öyle oyuna ya. Böyle futbolun ağzına sıçarım ben.
Ne diyorsun baba?
Hadi oradan. Rezil herifler.
Yapı, yapı mı diyorsun?
Ali Koç'un yapısı bu. Başka hiçbir şey değil.
Kol-
Terbiyesiz akşam göreceğim. Bakalım akşamleyin bu hakem hocaları ne konuşacaklar göreceğiz bakalım.
Gel penaltı izleyelim gel. Gel kaçırır belki.
İzlemiyorum ulan.
Kaçırır belki. Kaçırır belki gel ya.
Açık ulan. Rezil herifler. Adamın ayağına basıyor vermiyor buna veriyor öyle mi?
Anne sesi açsana bir dakika. Ah.
Ayağına
Ya geri zekalı. Son ses açtım. Mümtaz Reis'i buradan gösteriyorum.
Bu kez penaltı kararı geldi.
Allah cezanızı verecek. Hiç merak etme.
Anderson Talisca.
Allah cezanızı verecek.
Risk kalesinde. Kritika İzmir'de.
Atamazsın inşallah.
Anderson Talisca.
Atamadı! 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 Atamadı!
İnşallah atamazsın dedim inşallah atamadı. Hak yerini buldu. Rezil herifler. Puh! Puh!
Abi toteme bak. Arkadaşlar haydi.
Ulan bomboş lan. Kalecinin sağı bomboş ha. Var orada.
Oğlum kaleci niye oraya tutuyor? Barajdan döndü be.
Of be.
Barajdan döndü.
Dönmese gol ha. Açtırma, açtırma onu. Ha.
Uzaklaştır. Lan penaltı!
Penaltı! Yok mu? Yok mu lan? Lan yok mu oğlum? Takmadı mı? Oh!
Penaltı!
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 Penaltı! Yüzde yüz penaltı!
Penaltı!
Abi penaltı.
Baba!
Penaltı çalmıyorsa da direkt ayağa, direkt ayağına.
Dümdüz penaltı ya. Direkt penaltı ya.
Cenk Tosun mu aldırmış onu peki?
Aynen. Evet ya.
Abi ayağına müdahale var. Direkt penaltı pozisyonu abi.
Dümdüz ya. Direkt penaltı ya. Bu arada müdahale var gibi arkadaşlar.
Kanka sertliği tartışılır ama pozisyonda ayağa temas var.
Ya tamam bu penaltı bak. Ben buna bir şey demiyorum. Ya ben konuşmuyorum ya. Bak bugün hakem maçı katletti. Fenerbahçe zaten doksan dakikadır piyasada yok. Ha yine şansımıza nasıl oldu bilmiyorum da şansımıza bir penaltı gelecek. yüzde yüz penaltı çünkü. Ama ben şu skordan hiç memnun değilim. üç puan mı üç puan attı mı daha atmadı.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Asıl senaryo nerede biliyor musun? Burada penaltıyı kaçırır, buradan bir puanla dönerse Fenerbahçe. İşte o zaman iş kritik.
Ya Talisca bırak.
Yani şunu atamazsak zaten inşallah yeniliriz. Güdümlü vuruyor sağ alta, kalecinin soluna yani kendi sağına. Allah'ım uzatmaların dördüncü dakikası Talisca topun başında.
Hadi lan. Vur direğe çıksın avuta lan.
Abi benim kalbim bunu kaldırmayacak ya.
Köşeye atmayı seversin sen. Vur direğe çıksın avuta.
Kaleci!
Talisca, Talisca
Kaleci! İşte bu lan!
Oğlum bu maçı hak etmediniz.
İşte bu lan!
Bu maçı hak etmediniz.
İşte bu lan!
Ne dedim ben?
Bu maçı hak etmediniz.
Allah'ın adaleti şaşmaz. Allah'ın adaleti şaşmaz.
Bu maçı hak etmediniz. Bu maç bu maçı hak etmediniz.
Allah'ın adaleti şaşmaz. Allah'ın adaleti şaşmıyor lan.
Bravo lan kale sana.
Yatın lan aşağı.
Bravo lan.
Sağ, sağ alt köşeye sert vuruyor dedi de adam yavaş vurdu ama.
Ama ben ne dedim? Yine yine sağ alt tarafa vurdu adam. Şu skoru hak ettik abi.
Vallahi bu skoru da hak etmediniz.
Bunu hak ettik abi.
Şu bir puanı da hak etmediniz. Hiç kusura
Brown ceza sahasında. Archie Brown şimdi yerden bıraktı Archie Brown.
Penaltı.
Yerde kaldı. Oyun devam etti. İtirazlar da devam etti.
İtirazlar var.
Yasin Kol yer bekliyor.
Net penaltı.
Pozisyon bu.
Net.
Sarı kart elinde.
Net penaltı. Yani hadi Talisca.
Yasin Kol'un yanında.
Yaparsın. Hep atıyorsun.
Kalede geçti bu ara.
Dakika doksan veya dakika beş önemli. Hep atıyorsun.
Son bölüm. Arka arkaya hücumlara geçti. Bu kez penaltı kararı geldi. Anderson Talisca. İz kalesinde. Kritik an İzmir'de. Anderson Talisca çıkardı. Dönen top. Talisca, Talisca dokunamadı savunma. Savunma girdi araya. Penaltı kaçtı. Penaltı kaçtı. Risk çıkardı. Şimdi Emerson.
Yusuf. Müthiş bir sevinç var. Allah'ım. Kalede ve taraftarlarda İzmir'de. Talisca penaltıyı kaçırdı. Dakika doksanda penaltı kaçırıyorsun ya. Abi sen nasıl bir takımsın ya? Vallahi yırtacağım ya. Bu kadar mal olunmaz ya.
Sikeyim. Atarsan ananı sikeyim seni.
İzmir'de.
Çıkar lan!
Anderson Talisca.
Kaçırma!
Talisca.
Eyvallah! Eyvallah!
Ver oradakini.
Penaltı kaçtı.
Yok mu alo? Penaltı var mı? Alo? Evet bekle. Bekle abi. Cenk Tosun yerde kaldı. Bekle. Bekle. Oo penaltı. Vallahi penaltı. Yemin ediyorum penaltı. Kur'an çarpsın penaltı. Penaltı abi. Penaltı abi, net penaltı. Tartışmasız penaltı Cenk Tosun'un pozisyonu. Tartışmasız penaltı. Direkt ayağa vuruyor. Of. Hadi penaltı. Tartışma. Abi dönecek bu. Penaltı vermek zorundasın baba. Direkt ayağına müdahale. Direkt ayağına müdahale. Penaltı baba, penaltı. Penaltı.
Ardından
İşte bu be. İşte bu be. Hadi oğlum Talisca yazarsın baba. Kafayı yedirttiler bana burada ya. Yemin ederim kafayı yedirttiler.
Saçma sapan hareketler yapma.
Hadi oğlum. Yazdın onu. Yazdın onu. Yazdın onu. Ananı sikeyim. Vur. Vur lan. Lan vur. Orospu çocuğu. Ya abi nasıl kaçıyor ya? Vallahi kafayı yiyeceğim. Ananı sikeyim ya. Yeter ya. Yeter amına kodumun maçını artık almak için ne yapmamız lazım ya?
Yusuf. Müthiş bir sevinç var.
Yeter ya. Vallahi billahi yeter abi. Kafayı yedik burada ya. Yemin ediyorum daha ne olabilir ya? Ya yedi metre kale var abi, nasıl atamıyorsunuz Allah aşkına ya. Kafayı yedik ya. Vallahi billahi kafayı yedik. Olmuyor abi, yok yani. Bu maçı Fenerbahçe'nin kazanma ihtimali yokmuş zaten. Vallahi billahi yokmuş ya. Daha yani futbol namına bir şey yok. Doğru pozisyonda bir tane penaltı kazanmışsın. Atamıyorsun ya. Vallahi bir şey konuşmak istemiyorum ya.
Ya Talisca'nın baba yani hiçbir şey yapmaz şu adam, şuradan atıyor işte.
Hmm.
Çok tehlikeli burası.
Bana gidecek.
Ayağına vurmuş abi. Ayağına vurdu, çaktı adamın ayağına. Şöyle şu bak, şöyle vuruyor adamın ayağına, şöyle vuruyor. Aa bak. Aa bak bak bak. Bak bak. Adam sağ ayağına bak bak. Göztepe'nin oyuncunun ayağına bak. Topla hiçbir alakası yok. Bak. Top nerede? Göztepe'nin o ayağı nerede? Top nerede? Göztepe'nin ayağı nerede? Baksana. Adamın ayağına vuruyor baba. Bak bir daha bak. Gördün mü? Topla hiçbir alakası yok ki adamın.
E tamam baba, ayağını vuruyor zaten işte, burada önemli olan topla herhangi bir teması olsa neyse yani burada düşünecek bir şey yok, direkt penaltı pozisyon. Baba atamazsanız puan falan almayın lan buradan. Adam bir adam da biliyor burası net penaltı. Var ya atamayacak gibi bir his var içimde vallahi bak. Vallahi atamayacak gibi bir his var içimde. Hiç içimde iyi bir his yok bir yandan da ya. Atamayacak gibi bir his var içimde ya. Ben biliyorum ya. Vallahi biliyorum ya.
Ama yerini de söyledi ha. Ananı avradını.
Ben biliyorum baba ya.
Yusuf. Müthiş bir sevinç var. Lis'in koruduğu kalede ve taraftarlarda İzmir'de. Talisca penaltıyı kaçırdı.
Ben sana söyledim ama. Ka- kulağına söyledi demedim mi?
Talisca'nın atacağı yeri söyledi.
Ben sana bir dakika önce söyledim.
He. He.
Salak ortaya niye vurmuyorsun ki? Şunu nasıl vuramadın ya? Oğuz gene alat demiş orada.
Hemen geldi o noktaya, kalabalıklaştı.